Şöyle bir checkpoint sayfasını aç ya da bir A dört kağıdı al. Bir çizim yapalım yine mayozla alakalı. Şimdi diyelim ki bir tane hücre var elimde ve bu hücrenin şu anda çekirdeğine bakıyorum. Bu çekirdeğin içerisinde bir tane annemden, bir tane babamdan, bir tane annemden, bir tane babamdan aldığım şu şekilde dört tane kromozom olsun. Nereden biliyorsun dört kromozom olduğunu? Sentromerleri üstüne çiziyorum. Birini annemden, birini babamdan aldığım için iki N. Toplamda kaç tane sentromer var? dört tane, dört kromozomlu. Şimdi eğer bu interfaz evresini geçirirse neye benzeyecek hocam bunların çekirdekteki görüntüsü? Bak, şu kendine eşledi kardeş kromatitli. Diğeri kendine eşledi kardeş kromatitli. Bu kendine eşledi kardeş kromatitli. Diğeri kendine eşledi kardeş kromatitli. Hocam ben hala iki N'im. Sonuçta burada bir kromozom sayısını diploidden dört N'e çıkarabilecek bir döllenme vesaire olmadı. Ya da sentromer sayısında bir artış olmadı. Kardeş kromatitli yapılı kromozomlar bunlar. Yani bakın bu da bir, kardeş kromatitli hali de bir. Bunu anlamanız lazım. Süper. Devam ediyorum. Şimdi ben bunları mayozda birbirinden ayıracağım. Bunlar homolog kromozom değil mi? Bak bunlar homolog, bunlar homolog. Biri S, birisi kesikli S. Şimdi bu homolog kromozomları ne yapacağım? Karşılıklı dizeceğim. Metafaz bir evresi çeşitliliğin oluşmasını sağlayan en önemli evrelerden bir tanesiydi. Sonra buradaki homolog kromozomları rastgele çekeceğim, birbirinden ayıracağım. Al sana anafaz bir. Güzel. Sonra işte telofaz bir ve sitokinez olsun. Bu şekilde bir görsel olsun. Dikkat. İki tane S vardı. Bir tane S var. Ama hocam iki tane görüyorum. Hayır, o kardeş kromatitli yapı. O kopya. Buradakiler farklıydı. Biri annemdendi, biri babamdandı. Biri annemdendi, biri babamdandı. Peki hocam bir tane de kesikli var. Hmm, N'e düşmüş bu. Annemden ve babamdan aldıklarımı ayırdım. Kaç tane kromozom var peki? Sentromer sayıyorum. bir, iki. Burada da sentromer sayıyorum. bir, iki. N eşittir iki. Şimdi mayoz birin amacı N kromozomlu hücre yapmaktı. Yaptım. Hocam N kromozomlu zaten. Gitsin başka bir N kromozomlu hücre bulsun ve kaynaşsın, döllensin, iki N olsun. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü benim şuradaki kardeş kromatitleri de birbirinden ayırmam lazım. O yüzden mayoz ikinin amacı kardeş kromatitleri ayırarak oluşan hücreyi döllenmeye hazır hale getirmek. Hadi ayıralım onları da. Şu şekilde artık yan yana dizilecekler.
Birisi için göstereceğim. Diğeri aynısı zaten. Sonra buradaki kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak. Yani normal S, normal S, kesikli S, kesikli S. Ve diyelim ki bu bir hücre oldu, bu bir hücre oldu. Aynısını bunun için de çizdiğimi düşün. Gördün mü bak? Başlarken iki normal S, iki kesikli S vardı. Şimdi bir normal S, bir kesikli, bir normal, bir kesik, bir normal, bir kesik, bir normal, bir kesik. Yani n eşittir iki, n eşittir iki, n eşittir iki, n eşittir iki. Halbuki başlarken iki n eşittir dörttü. Yani arkadaşlar size görselleri şekil halinde ya da renkli vermezlerse siz onun n mi iki n mi olduğunu zaten anlayamazsınız. Tahmin yürütürsünüz. Ama ben burada size şekil çizerek hani mantığını anlatmaya çalışıyorum. Birkaç tane daha soru çözeceğim arkadaşlar. Özellikle kara tahta serisinde full bunlara yoğunlaşacağız bölünme kısmında. Hadi şimdi soru çözelim. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücre vermişiz. Mayoz geçirmiş evrelerin gerçekleşme sırası. Bir bakalım gerçekten dört kromozomlu. Şöyle ekranı büyütelim. Ne yapacaktım? Sentromer sayacaktım. bir, iki, üç, dört. Burada dört var. bir, iki, üç, dört. Burada da dört var. Dursun bir kenarda. bir, iki, tamam. bir, iki, üç, dört. Hmm, soru işareti. Şimdi bir kere şuraya baktığınız zaman çekirdek zarı erimiş, çekirdekçik kaybolmuş. Sentrozomlar kutuplara doğru hareket ederken iğ ipliklerini düzenliyorlar. Kromatin ipliği kısalıp kalınlaşarak kardeş kromatli yapıları oluşturmuş. Hocam bu profaz bir. Niye iki değil? E çünkü iki n eşittir dört ile başlayacağım. Bak dört tane var burada. Buraya bakıyorum. Homolog kromozomlar ayrılıyor. Çünkü ikili ikili ayrılıyorlar. O zaman burası anafaz bir. Buraya baktığımda iki kromozom varsa demek ki bu n eşittir iki ve yan yana dizildiği için metafaz iki. Burada da kardeş kromatitler ayrılmış hocam. Anafaz iki ve zaten kardeş kromatitler ayrıldığında kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyordu. Çünkü sentromer sayıyorum hocam dört tane. Yani burası n eşittir dört. Sakın ha iki n eşittir dört demeyin. N eşittir dört. Çünkü buradan sonra oluyor. Gel o zaman mayoz biri kendi içinde, mayoz ikiyi kendi içinde sırala. Mayoz biri başa koy. bir, iki mayoz bir. Zaten çıktı hocam. üç, dört mayoz iki, metafaz iki, anafaz iki. Sentromer yarılması mayozda düşünüldüğünde nereye denk gelir? Sentromer yarılması, kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması nerededir hocam? Anafaz iki. Bazı evreler verilmiş. iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayozunda görülemez. Yine büyüt hocam.
bir, iki, üç. Dursun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hmm. Şimdi bir dakika. Bu iki n eşittir altı kromozomlu bir hücrenin mayozu olamaz. Olsa olsa iki n eşittir on iki kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisi olur. Çünkü mayoz birde bunları yan yana değil şu şekilde karşılıklı dizmen lazım. Süper, üç gitti. üç gittiyse üçten sonraki dördüncü evrede bak kardeş kromatitler birbirinden ayrılıyor ve altı tanesi buraya altı tanesi buraya gidiyor. Hocam bu da iki n eşittir on iki kromozomlu bir hücrenin mayoz ikisinin anafaz ikisi olabilir. Çünkü metafaz ikiden sonraki o zaman gitti, dört olmayacak. ikiye bakıyorum. üçü yukarı üçü aşağı gitti ve farz edin ki o üçlerden bir tanesi bu. Bak burası metafaz ikidir. Öyleyse mayozda bir ve iki olur ama üç ile dört olmaz. Çünkü iki n eşittir altı demiş bana. Ne görülmez? üç ile dört olacak. Şekilde bir hayvan hücresine ait bölünme evresi gösterilmiş. Buna göre hangileri şekildeki evreden daha sonra gerçekleşir? Bak hocam burada metafaz bir var. Nereden biliyorum? İkili ikili karşılıklı dizilmiş. Yani homolog kromozomlar karşılıklı dizilmiş. Crossover olmaz hocam. Bir kere crossover profaz birde belki olur. Şimdi ben bu cümleyi kuruyorum. Öğrencim diyor ki ya hocam bu crossover olmuyorsa çeşitlilik nasıl sağlanıyor? Tamam da çeşitliliği sağlayan esas şey bu değil ki. Çeşitliliği sağlayan esas şey metafaz birde kromozomların rastgele dizilmesi, anafaz birde rastgele çekilmesi. Yani krossing over olursa üstüne biraz çeşitlilik. Sentromer ayrılması bundan sonra olacak ama ne zaman? Ta mayoz ikide, anafaz ikide olacak ama sonuçta bu evreden sonra olacak. Hemen sonrasında dememişiz. Tetrat profaz birde olur. Haploid hücre evet bundan sonra oluşacak şu anda çünkü diploid hocam. Cevabım iki ve dört olur. Hemen sonrasındaki evre demiyor. Bundan sonra olur diyor. Sağlıklı bir insanda olaylardan hangileri gerçekleşebilir? Bir kere bizde N kromozom ya yumurtadır ya spermdir. O bir kere sonrasında bölünme geçiremez. Yani N'den mitozla N sonra bir daha mitozla N olmaz arkadaşlar. Peki iki N mayozla N'e düşer? Olur. N kromozomlu hücre bir daha az önce söyledin hocam. Sperm mitoz mu geçirecek? Ootit ya da oosit mitoz mu geçirecek? Hayır. iki N iki N mitoz, üreme ana hücresinin sayısını arttırırım. Sonrasında onu mayoza sokarım. Cevap yalnız üç olur. İnsan hücresinde meydana gelen bölünme tiplerinden biri göstermiş. Bak iki N'den N'e düşmüş mayoz bir. Sonra N N kalmış mayoz iki. Hocam orada mitoz olamaz mı? Olamaz çünkü bizde N kromozomlu hücreler oluştuktan sonra bölünme geçirmiyor dedim.
Bir mayoz bir olup homolog kromozomlar ayrılır. ikide homolog kromozomlara rastlanmaz çünkü artık n kromozomlusun. birde kromozom sayısı sabit kalırken ikide yarıya iner. Hayır hocam, birde zaten yarıya indi. Bölünme sonucu kalıtsal özellikleri farklı hücreler oluşur. birdeki evrelerden birinde crossover gerçekleşebilir. Yani profaz birde crossover olabilir. Bir evre gösterilmiş. İkili ikili ayrılıyorsa bir kere bu mayoz birdir. Ve ikili ikili ayrıldığı için anafaz birdir. Homolog kromozomlar ayrılıyor. Anafaz iki değil hocam bu. Anafaz iki olsaydı kardeş kromatitler birbirinden ayrılırdı. Yani tek tek giderdi. Hücre n eşittir dört kromozomludur demiş. Şimdi buraya bakıyorum. Bu hücre şu anda iki n eşittir bir, iki, üç, dört kromozomlu. Bu evrede dört tane tetrat oluşur. Bir kere tetrat bu evrede oluşmaz. Burası anafaz bir, profaz birde oluşur. Bir de iki n eşittir dört zaten iki tane tetrat oluşması lazımdı. Hani her türlü yanlış bir cümle. Bu evrede gerçekleşen ayrılma ile oluşacak hücrelerdeki kromozom sayısı yarıya indirilmiş olacak. Çünkü anneden ve babadan aldıklarımı ayırıyorum. Bir sonraki evrede çekirdek zarı çekirdekçik eriyerek kaybolmaz. Bir sonraki evre telofaz bir, çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. Cevap D seçeneği olur. Crossing over olayını açıklayan en iyi ifade hangisidir? Şimdi diyelim ki crossing over olacak. Ben bunu kalıtımda da anlatmayı seviyorum ama bak şimdi. Benim bir tane annemden bir tane babamdan aldığım kromozom vardı. Bölüneceğim zaman bunlar kendilerini eşledi. Süper. Şimdi bunlar hala homolog kromozom ama kardeş kromatitli. Crossover nasıl olur? Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında olur. Çünkü kardeşler yer değiştirirse zaten bunlar birbirinin kopyası. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri parça değiştirir. Bakın homolog olmayan kromozomlar değil. Yani gözle saç yer değiştirmez. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri bulalım. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi. Diğer seçenekleri yorumlamıyorum, aklınızda yanlış kalmasın diye. Yukarıdaki olaylardan hangileri bir hücrenin mayoz geçirdiğine kanıt olarak kullanılabilir? Kardeş kromatitli kromozomların hücrenin merkezinin bu şekilde dizilmiş olma ihtimali var mı hocam? Var. Bu mayozu kanıtlamaz. Bu mitozda da olur. Gitti. Kutuplarda kardeş kromatitli kromozomların gözlenmesi. Eğer sen kutuplarda, şurayı temizliyorum, İkili ikili kromozom görüyorsan demek ki ikili ikili bir ayrılma olmuş. Anafaz bir olmuş. Olur hocam, bak bu mayoz geçirdiğine kanıt olarak kullanılabilir. Kardeş olmayan kromatitlerin aynı kutupta bulunması. Az önceki çizime geri dön.
Mesela buradaki ve buradaki kromatitler ayrıldı diyelim. Bununla bu da ayrıldı. E kardeş olmayan kromatitler karşılıklı kutuplarda olduğunda mayozun değil mitozun anafazı olabilir. Bu da kanıtlamaz. Cevap yalnız iki olur. Venn şemasında mayoz bir ve mayoz iki evrelerine ait özellikler harflerle gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? K'da sinapsis, kiyazma ve krossing over olayları görülebilir. Mayoz bir doğru. M kardeş kromatitlerin ayrılması olabilir. Mayoz iki anafaz iki doğru. L homolog kromozomların ayrılmasıdır. O da mayoz bir K olmalıydı. Cevap bir ve iki olur. Mayoz sırasında görülen evrelerin kromozom sayıları ile ilgili hangisi yanlıştır? Hocam iki n eşittir iki kromozomlu bir hücre olsaydım. Mesela metafaz birde nasıl görünürdüm? Şu şekilde değil mi? bir, iki. Anafaz birde nasıl görülürdüm? Şu şekilde. Sentromer sayıyorum hala iki. Metafaz biri bulmuştum zaten iki idi. Anafaz ikide nasıl olur hocam? Bunu gönderdin. Kardeş kromatleri ayırdın. Bak kardeş kromatler ayrıldığı için anafaz ikide geçici olarak iki katına çıktı. Profaz bir zaten başlarken iki. Anafaz ikiyi de buldum iki. Profaz bir hocam iki. Anafaz bir onu da biliyordum zaten yazmıştım iki. Bak bilgimi kullanıyorum. Metafaz bir iki. Anafaz iki iki idi. Büyük değil hocam eşit dedin. Cevap E seçeneği olur. Memeli bir hayvanın gametinde yirmi kromozom bulunmakta. Yani N eşittir yirmi. Gamet üreme hücresi. Gamet ana hücresi demiyor. Ya da üreme ana hücresi demiyor. Gamet diyor. Buna göre bu canlının bir karaciğer hücresinde üç mitotik evre olacak. iki üzeri üçten sekiz hücre. Sonrasında kromozom sayısı. Hocam N yirmi ise iki N eşittir kırk ve tabii ki kromozom sayısı değişmeyecek. Evet, doğru yanlışlardayız. Mayoz sonunda oluşan hücrelerin D N A miktarı başlangıçtakinin yarısı kadardır. X'te interfaz iki X, mayoz bir X, mayoz iki X bölü iki. Mayoz sonucunda oluşan tüm hücreler döllenmeye hazır değildir. Mesela oositler, evet hocam bir tane var ama bak bunlar kutup hücresi oluyordu. İnsanlarda, erkeklerde gametogenez ergenlik döneminde başlarken kadınlarda embriyonik hayatta başlar. Bak bu buraya biraz zor hocam ama şunu söyleyeyim. Erkeklerde ergenlikten ölene kadar, kadınlarda ise bakın kadınlarda nedir? Bu bir anne olsun, hamile bir anne. Bu da uterus olsun. Bu da onun uterusundaki kız çocuğu olsun. Daha kız çocuğu embriyonik hayattayken oogenez başlar arkadaşlar. Ama belli bir evrede durur. Bunu üreme gelişme sisteminde detaylandıracağız. Mayoz bir sonucunda oluşan hücrelerde kardeş kromatitler bir aradadır. Evet, mayoz bir sonucunda çünkü homolog kromozomlar ayrılır. Bak hala ikili ikili. Krossing over homolog kromozomların kardeş kromatitleri değil, kardeş olmayan kromatitler arasında gerçekleşir.
Bir kromozom üzerinde bulunan genler arasındaki uzaklık arttıkça krossing over ihtimali artar. Profaz bir evresindeki kromozom sayısı ile profaz ikideki kromatit sayısı aynıdır. Neydi hocam olayımız? Mesela diyelim ki profaz birde bak bu şekilde, profaz ikide de bu şekilde değil mi? N eşittir bir olsun. Bu da iki N eşittir iki olsun. Ama dikkat et, kromozom dememiş, kromatit demiş. Bir kromozom iki kromatit olduğu için doğru. Homolog kromozomların rastgele dizilmesi ve ayrılması çeşitlilik için önemlidir. Mayoz sonunda N kromozomlu hücrenin oluşmasının temel nedeni anafaz bir evresidir. Çünkü homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Krossing over her mayozda oluşmak zorunda değildir. Bir kere genlerle, genler arasındaki mesafeyle alakalı, kiyazmanın nereye değeceğiyle alakalı. Mayoz iki kardeş kromatitlerin ayrılmasından dolayı mitoz benzeridir. Mayoz iki öncesinde D N A replikasyonu gerçekleşmez. Profaz bir evresindeki kromozom sayısı ile anafaz ikideki kromozom sayısı aynıdır. Yine iki tane kromozomu şu şekilde çiz. Mayoz ikide bu teke düşecek. Sonra bunlar ama birbirinden ayrılacak. Hocam kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığı için her biri bir kabul edilecek. Doğru bir ifade. Telofaz bir ve iki evrelerinde çekirdeklerin tekrar oluştuğu gözlenir. Doğru. Tetrat sayısı haploid kromozom sayısına eşit. Ne demiştim? Hocam bir tetratta iki kromozom varsa mesela insan kırk altı kromozomlu kaç tetrat olur? birde iki ise kırk altıda yirmi üç. Bak otomatik olarak n'e eşit oldu. İnsanda mayoz ile oluşan hücreler tekrar bölünme geçirmez. Ne yapacaksın? Sperm nasıl geçirsin bölünmeyi? Her mayozda tetrat sinaps olur ama crossover beklenmez. Telofaz bir evresinde her bir kutupta haploid kromozom takımı bulunur. Yani şöyle, annemden aldığımla babamdan aldığım birbirinden ayrıldığı için haploid yani N doğru. Bir hücrenin mayoz geçirebilmesi için diploid ve eşey hücresi olması gerekir. Sadece iki N olması da yetmez. Mayoz ikinin temel amacı kardeş kromatitleri birbirinden ayırmaktır dedim ve burayı bitirdim. Hücre bölünmelerinde temel mantığı herkes öğrenebiliyor. Ama iş soru çözmeye geldiğinde biraz zorlanıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Bunu ben de yaşadım. Burada önemli olan şey arkadaşlar ana fikri anlamak aslında. Sentromer sayarak kromozom sayısına ulaşabilirsiniz. Ve eğer bir hücrenin N mi iki N mi olduğunu anlamak istiyorsanız şu cümleyi kuracaksınız. Eğer annemle babamdan aldığım kromozomlar beraberse iki N, ayrılmışsa N'dir. Çünkü buradaki N takım sayısı, bir takım anneden bir takım babadan alarak bunları yan yana getirdiğimizde iki N kromozomlu canlılar oluruz. Soru çözün hemen. Sonrasında arkadaşlar anlamadığınız sorularla alakalı soru bankasından soru numarası verin, yorumlara yazın. Ben ona göre size bir tekrar dersi de hazırlarım. Hiç problem değil. Çünkü bu konunun evet sıkıntılı bir konu olduğunu biliyorum ama umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.